Günaydın, ben Merve Önemli. Üniversite sınavına hazırlanırken genelde günlerim koşturmacılı geçiyor. Bugün ders çalışma ortamının çok uygun olduğu ve benim severek geldiğim Çayırova Akse Kitap Kahvesi'ndeyiz. Önce güne güzel bir kahvaltıyla başlıyorum. Çünkü kahvaltı yapmadan ders çalışmak biraz zorluyor beni. Bu konuda kahvaltı beni çok motive ediyor. Kahvaltıdan sonra ders kısmına geçiyoruz. Burası genelde oldukça sakin, herkesin verimli bir şekilde çalıştığı bir ortam ve burada gerçekten verim alabiliyorsunuz. Herkesin sessiz, sakin, kendi dersine odaklandığı bir ortam. Şimdi biraz da mola zamanı. Çok fazla çalışınca kafam çok dolu oluyor. Burası da Akse Kitap Kahve'nin kafe kısmı. Burası bahçemiz. Temizlik ve sakinlik çok iyi geliyor bu alanda. Gerçekten bizi sakinleştiren bir ortam oluyor. Buranın kahveleri ve tatları gerçekten çok güzel ve öğrenciler için inanılmaz uygun fiyatlarda satılıyor. Lezzetli tatlıları ve kahveleri var. Buraya sadece tatlı ve kahveler için bile gelebilirsiniz. O kadar lezzetliler. Kitap kahve, ders çalışmak, mola vermek ve günü motive edici, sessiz, sakin bir şekilde geçirmek için gerçekten birebir yer. Bu şekilde bir ortam, bu şekilde verim, motive edici bir yer arıyorsanız burayı gerçekten tavsiye ederim. Benim bir günüm bu şekildeydi. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.